Yok.
Neler yapıyorsunuz?
Eee, ben heykel yapıyorum. Onun için heykel eşyalarımı eve taşıdım. E, bayağı bir vaktim onunla geçiyor zaten. Eee, onun dışında kitap okuyorum bol bol. Yani öyle. Sporumu yapıyorum.
Geçtiğimiz günlerde de çatıda bir güneşlenme poz attınız.
Aynen, çatıda güneşleniyorum. <chuckles>
Nasıl oluyor hani gü- biliyoruz hani yazı seviyorsunuz, güneş sizin için vazgeçilmez bir şey.
Aynen. Aynen, aynen.
Yani nasıl tepki, yorumlar falan nasıl geldi?
Ya, ben pek benim yoruma kapalı, ben pek okumuyorum. Yorumlar da beni pek ilgilendirmiyor. Ben hayatımı yaşamak istediğim şekilde yaşamaya devam ediyorum.
Yorumlara kapatmanızın sebebi nedir peki? Çok rahatsız olmanız mı?
Çünkü hayır, rahatsız olmam değil. Emm, takipçilerimi ne kadar seversem seveyim, yorum insanın kendisiyle alakalı bir şey ve onun için iyi ya da kötü beni ilgilendirmediğine karar verdim.
Siz neler yapıyorsunuz peki? Nasıl geçiyor bu zorlu süreç?
Eee, iyi, tek başımayım evde, eee, uzunca bir süredir ama ben seviyorum yalnız olmayı. Aynen, uzak karşı. <laughs>
Sosyal mesafeye dikkat ettiğimizde.
Eee, şey ya, heykel eşyalarımı eve taşıdım. İşte, heykel yapıyorum. Eee, çizim yapıyorum. Eee, bol bol kitaplarım var, onları okuyorum. Çatıda güneşleniyorum.
Şunu versene şu arabaya
E, daha ne olsun? Yani okay.
Peki çok teşekkür ederiz.
Neymiş? Teşekkür ederim, sağ olun, çok mersi. Baybay.